Hello? Yes?
Böyle çeksin. İyi bir ağız bakımı için olmazsa olmaz e, diş ipi kullanımı. Peki nasıl kullanacağız? Öncelikle e, yaklaşık yirmi beş otuz santim uzunluğunda ipi koparacağız. E, diş ipinde eğer yeni kullanmaya başlıyorsanız mumlu diş ipi kullanabilirsiniz. Dişlerinizin arasına e, daha rahat girer ve çıkar. E, ya da çatallı e, diş ipleri var. Hazır satılıyor. Sizin koparıp parmağınıza dolamanıza gerek kalmıyor. Onları tercih edebilirsiniz. Ama eğer diş ipi kullanma noktasında çok hani zorlanmıyorsanız klasik herhangi bir diş ipi alabilirsiniz. Hep söylüyorum, markası aslında çok da önemli değil. Kopardığınız diş ipini orta parmaklarınıza doluyorsunuz ve baş parmaklarınızda, işaret parmaklarınıza yönlendirebileceğiniz bir mesafe kaldığında her dişinizin arasına diş etlerinizi zedelemeden yavaş hareketlerle yerleştirerek iki diş tarafını da temizleyip süpürme hareketiyle yine, yani şu şekilde ileri geri kesme hareketiyle değil, yavaş süpürme hareketiyle dişlerinizin arasını fırçalıyorsunuz, temizliyorsunuz. Peki diş ipi kullanmasak olmuyor mu? Ben günde üç kere dişlerimi fırçalıyorum. Hayır, maalesef diş ipi kullanmanız gerekiyor. Dediğim gibi sabah akşam sürekli yapmasanız bile günde bir sefer en azından diş ipi kullanmanızı kesinlikle öneriyorum. Çünkü dişlerimizin birbirine yapışan yüzeylerinde de plak birikir ve siz bu ara bölgeleri temizlemek zorundasınız. Eğer temizlemezseniz her ne kadar dışarıdan baktığınızda dişleriniz çok temiz görünse de aralarda, arayüzlerde biriken plak nedeniyle yine çürük oluşacak ve yine siz bir sürü problem yaşamaya başlayacaksınız. Bu yüzden nasıl ellerimizi yıkayıp parmak aralarını bırakamıyorsak, ellerimizi tam ve doğru bir şekilde yıkamak, temizlemek zorundaysak, dişlerimizi de her yüzeyiyle birlikte tam bir şekilde temizlemek zorundayız. Keyifle gülümseyeceğiniz sağlıklı günler diliyorum.